Biliyorsun değil mi neler konu söylediler? Ben ağzımı açmadım, bir şey demedim ki.
E biz seninle ne konuştuk? O kadar ne konuştuk?
Hayır sen ne oldu da ben onu anlamadım. Sen neden sosu attıklarını söyledin?
Bir şey demedim ki.
Bize mi söyledin? Anlamadım yani.
Sosu mu attı dedim ya. Sosu atmışlar herhalde. Sosu mu attılar? Bilmiyorum ki ben sos atıp atmadım. Sos...
Abi tribün yapıyorsun, sos atmışlar öne gelin diye bizi çağırıyor. Ben buradayım ya.
Sosu mu atmışlar diyorum. Gel diyorum buraya. Aslı sen kırmızı takımısın, mavi takımsın, anlamadım.
Ben kırmızı takım ya da mavi takım değilim. A- adam akıllı yarışmaktan yanayım.
Hayır o sos sos sos. Abi ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Çağlar abi sosumu mu attın?
Şaka.
Hayır canım, yok yok.
Yemin ederim sosumu atmışsın.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Sosu mu attınız?
Allah'ım.
Hayır abi.
Nisa sos kötüydü zaten, boş ver.
Nerede sos?
Abi tadına baktın mı kötüydü kötüydü ya.
Nisa'cığım canınız...
Hayır abi.
Niye attınız o sosu?
Ellemedim.
Bak bakayım.
Ellemedim ben abi.
Kim attı onu?
Ben ellemiş de olabilirim ama hani ben... Değil abi, yok. Ne sosu abi?
Dolaba koymuş olmayasın Nisa.
Dolaba götürdün ya Nisa.
Sosu götürmedim. Hayır.
Şey arkadaşlar ön tarafa gelir misiniz be? Kırmızı takım.
Geliriz.
Gelir misin abi?
Temizlik yapıyorsunuz diye gelmedik Barış'cığım.
Yo abi gel abi. Sosu atmışlar onlar çöpe.
Sosu mu atmışlar?
Ya sana ne sostan?
Ya Eylül ben kaptanım. Takımımla konuşuyorum. Sana ne oluyor? Ben anlamadım ki.
Sos atmışlar diyorsun.
Atmışlar çöpe atmışlar.
Abi sana ne bizim sosumuzdan ya?
Nasıl sana ne ya?
Sana ne bizim atılan sosumuzdan?
Ya Eylül boş ver ya.
Ya nasıl sana ne ya?
Eylül.
Kendi takımına karış, kendi tabağına karış ya.
Sakin ol.
Eylül.
Takım oyunu bırak bırak.
Sen niye her şeyi carlıyorsun ki? Ben anlamadım ya.
Tamam bağırma bağırma.
Oğlum her şeyi atlayan sensin be. Bir de bir her şeyini atlıyorsun diye kıza mı
Bağırma.
Ya sen yorum yapma.
söylüyorsun?
Ben onunla tartışıyorum.
Her şeyi atlıyor.
Sen işine bak.
Her, ilk atlayan sensin. Sen ne anlatıyorsun ya?
Ya sen işine bak.
Ya biz, bizim sosa atlayan sensin, bir de kıza ne atlıyorsun diye sen mi konuş?
Ya sen işine bak. Ya ben takımla konuşuyorum. Sen ne konuşuyorsun?
Bizim konuyu konuşuyorsun. İlk atlayan sensin.
Ya ben senin konunu konuşmuyorum.
Bak ilk atlayan sensin.
Ya senle muhatap olmuyorum bak kardeşim. İşine bak.
Tamam sakin ol, otur. Boş ver.
Kanka ben sizi çağırıyorum. Sizle konuşmak istiyorum ya.
Tamam geliyoruz da anlamadık ki ne olduğunu.
Abi ona ne ya?
Otur şuraya otur.
Ne olmuş dedi. Soslu gitmiş çöpe yani. Ne yapayım? O da oradan söyledi. Yani.
Ya gitmiştir Nisa, yapacak bir şey yok.
Ben mi attım diye düşünüyorum. Ben atmadım.
Sen atmış olabilirsin yani.
Hayır ben atmadım.
Olabilir, gitmiştir.
Bir bakalım ya.
Giden gitti artık, baksak da bir şey değişmeyecek yani.
Hayır bebiş bak ben inan ki atmadım bu sefer.
O yüzden hiç gerek yok.
Nisa
Canı sağ olsun atan.
Şef
Ben de atmışım.
ben sos ellemedim.
soslukta değildi. O yüzden atmış olabilirsin.
Sos ellemedim ben. Hani sosu ellesem derim ki elledim.
Ya belki de ben atmışımdır.
Niye senden mi şey yapacağım yani?
Önündeydi.
Çağlar abi atmıştır.
Derim elledim vallahi. Çünkü öyle şeyim var. Ama bu e, vallahi ellemedim.
Ben mi attım?
Vallahi ellemedim. Hani ellesem zaten derim elledim.
Neyse tamam.
Aslı kim sordu?
Abi kız oradan diyor ki şey benim sosumu niye attı Çağlar abi falan diyor. Bir anda adam bizi topluyor oraya. Gelin sosu atmışlar, ne gerek var? Ne güzel yaptık tabakları, bekle de bekle, alalım skoru önümüze.
Anlamadım ben de o yüzden soruyorum.
Boş ya, boş boş şeyler.
Boş ver Barış, tamam sakin ol.
Başında
Sen kim
Ya abi bunlar
konuştuğumuz her şey.
sordu da cevap veriyorsun?
bana neler yaptığını at biliyor musun?
Biliyorsun değil mi neler konu söylediler? Ben ağzımı açmadım, bir şey demedim ki.
E biz seninle ne konuştuk? O kadar ne konuştuk?
Hayır sen ne oldu da ben onu anlamadım. Sen neden sosu attıklarını söyledin?
Bir şey demedim ki.
Bize mi söyledin? Anlamadım yani.
Sosu mu attı dedim ya. Sosu atmışlar herhalde. Sosu mu attılar? Bilmiyorum ki ben sos atıp atmadım. Sos...
Abi tribün yapıyorsun, sos atmışlar öne gelin diye bizi çağırıyor. Ben buradayım ya.
Sosu mu atmışlar diyorum. Gel diyorum buraya. Aslı sen kırmızı takımısın, mavi takımsın, anlamadım.
Ben kırmızı takım ya da mavi takım değilim. A- adam akıllı yarışmaktan yanayım. Lütfen ya.
Adalet bekçisi gibi oldun ha.
Adalet bekçisi olmamızı gerektiren durumlar var demek ki.
Aslıcığım, Aslıcığım.
Ya tartışmak istemiyorum.
Aslı.
Abi ben de tartışma dinlemek istemiyorum.
Tamam, benle tartışmayın abi.
Şurada eğleniyoruz, içine ediyorsun ya.
E, biz içine etmiyoruz. Eğlenmiyoruz burada. Yarışıyoruz.
Tamam abi yarış.
Oyuncak pisti değil.
Yarış.
Oyuncak alan da değil burası.
Okey.
Park da değil.
Okey yapma o zaman.
Ben konuşuyorum.
Oyun parkına çevirme o zaman.
Ben fikrimi beyan ediyorum. Sen karışma.
Çevirme o zaman ya Barış.
Ya arkadaş ben anlamadım.
Aa, ya bu kadar insan haksız, sen haklısın.
Herkes bana soruyor. Ya Aslı'cığım ben seninle tartışıyor muyum? Tartışmıyorum. Sen niye konuşuyorsun?
Sen benimle tartışmıyorsun şu an, öyle mi?
Ya ben fikrimi beyan ediyorum. Ben kaptanım. Ben kendi fikrimi beyan ediyorum. Bu kadar ya.
La ilahe illallah ya.
Tamam kanka sen tamam.
Ne oldu?
Aynen Barış.
Hepsi avukat şey savcı gibi kesilmiş.
Haklısın. Aynen.
Herkes ahkam kesiyor.
Aynen.
Konuşmayacak mıyız biz burada? Arkadaşlar birbirlerini savunuyorlar. Böyle bir şey yok ya.
Evet arkadaşlar, tebrik ediyoruz. Evet kaptan önce başlangıç, sıcak ya da soğuk başlangıç hangisi varsa. Ana yemek. Ve son olarak tatlı. Arkadaşlar geçebiliriz yerimize.
Kuşkonmaz mı koymuş oraya?
İçinde kuşkonmazlar var.
Ne yapayım, yoktu, hiçbir şey bulamadım.
Kuşkonmaz mı koydu?
Çiğdem mi koydun?
Kuşkonmazı.
Saçmalamayın oğlum ya.
Kurşun gibidir bak bir de.
Kanka blanch ettim, ondan sonra koydum.
Nasıl geldi aklına sucuk? Helal olsun.
Durumu kırmızı dört, mavi üç.
Kırmızıya iki puan yetiyor, mavinin üç puan alması lazım.
Başlangıç.
Çağlar ve Deniz. Buyurun Çağlar.
Şefim afiyet baş şeker olsun öncelikle. Şefim bir kanoli yaptım.
Sağ ol.
İç kısmını Çerkez tavuğuna uyarladım. Onun gibi değil. Öyle şey yapmazsınız şefim. Yani bir de sizden esinlendim şefim.
Ne demek, gurur duyarız.
Üzerinde mayonezlerimiz var şefim. Ee, elma turşumuz var şefim. Ardından e, normal mayonez yaptım şefim.
Ne mayonezi var? İçindeki ne?
Şefim e, kanolinin içerisindeki e, tavuk, e, ceviz, baharatlar koydum.
Ya bir Çerkez tavuğu var.
Yakın şefim ona gibi. Ekmek koymadık yani sadece.
Oğlum yakın veya değil.
Aynen evet şefim. Evet şefim. Çerkez tavuğu şefim. Yanından turşularım var şefim. Ardından da bir salatam var şefim. Afiyet başşeker olsun.
Buyurun Deniz.
Sen ne yaptınız?
Şef, ara, üç mutfağı birleştirdim.
Üç mutfağı nasıl birleştirdin?
İtalyan, Türk ve Hint mutfağını.
İtalyan. Hint mutfağı. Nasıl birleştirdin?
En altta köri sosum var şefim.
Tamam.
Arancini var, tavuk dolgulu.
Evet.
Ve ballı tereyağlı bir badem var şefim, kıtır
Türkiye'yle ne alakası?
Tamam. Türk mutfağı nereden geliyor?
olması için. Bademden şefim. Tereyağı ve bal seviyoruz ya biz.
Oğlum biz tereyağıyla bademi bütün dünya kavuruyor canım. Bizimle ne alakası var?
Biz bizimki daha güzel. Şey, ilaç, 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 ilaç ya şefim.
Koy sen.
Doğru şefim, doğru. Çocuk da böyle bir vizyon oldu sahibi. Niye bunu bozuyorsun ki şefim ya?
Bir de çimiçuri var şefim.
Şöyle öğrensin diye söylüyorum.
Ve de chimichurri. O zaman dört kültür oldu.
Net bir arancini.
Evet şefim. Afiyet olsun şefim.
Bir arancini İtalya.
İtalya. Altında Hint mutfağına özgü kremalı körili bir sos var. Ballı badem tereyağlı bir kıtırım var.
Onu pas.
Ve chimichurri var.
Pas diyelim. Ve bir de çimichurri var şefim.
Şefim bu arada benim de kenarda çıtırlarım vardı. Tavuk çıtırlarım var. Onun da tadına bakarsanız sevinirim. Tavuk çıtırım var şefim kenarda.
Tavuk derisinden çıtırları var.
Deriden şefim. Çok lezzetli bir şey oldu şefim. Afiyet olsun. Üf. Vallahi lezzetliydi. Yemin ediyorum lezzetliydi.
Ellerine sağlık Çağlar abi.
Afiyet olsun canım.
Harikasın.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Çağlar abi.
Balla bademi crumble mı yaptın?
Evet şefim, tereyağlı. Tabakta kıtır olması için.